Merhaba arkadaşlar. Bugünkü video konum orkide çoğaltma hakkında olacak ve daha önce çoğaltmış olduğum orkideleri sizle paylaşacağım. Nasıl çoğalttığımız hakkında bilgi vereceğim. Öncelikli olarak şöyle size göstereyim. Yaklaşık bir 7-8 yıllık bir orkide mevcut elimde. Hava köklerini görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an yapacağım işlemi sizlere uygulayayım, göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz olan orkidemizin hava kökleri olan kısmından ayıracağım, keseceğim. Şu hava kökleri kesmiş olduğum kısımda kalacak şekilde. Yapacağımız işlem bu olacak. Şöyle biraz yavaş yapmak istiyorum. Aman. Evet. Yapacağımız işlem bu. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar koyacağımız kısım da önemli. Orkidenin alt ve üst kısmını nasıl bir işlem uygulayacağız onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu hava kökleri olan orkidemizi yapacağımız işlem şu an alıp toprağa ekmek olacak. Ondan sonra nasıl bir sistem uyguluyoruz? Görmüş olduğunuz gibi aynı yöntemle kesmiş olduğum orkide. Yaklaşık olarak 2 ay önce kestim arkadaşlar. Bu orkide üst kısmından bakın bayağı çıkmış vaziyette. Artık gövdesinde bir yavru mevcut. Üst kısımlarını görüyorsunuz. Kökleri bu uygulama için önemli olan sağlıklı olması. Bakın gördüğünüz olan diğer orkidemde bakın kenar kısmından yavruyu vermiş vaziyette. Aynı zamanda bu orkidemin de hastalığı vardı. Hem üst gövdesini sağlıklı tutmuş olduk. Yaşıyor şu an. Hem de alt gövdesinden şu an yeni bir yavru çıkmış vaziyette. Gördüğünüz gibi orkidemiz bakma yeri olarak da nasıl bir işlem uygulayacağız arkadaşlar? Bununla alakalı olarak uygulayacağımız işlem gördüğünüz gibi şu an cam kenarında kış aylarında malum petek yanıyor. Sıcak. Bu sıcaklıktan korumak için de bol miktarda su veriyorum ve şu an cam kenarı benim orkidelerim için bakmakta en güzel yerim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orkide gayet sağlıklı bir vaziyette oluyor. Diğer orkideleri de görüyorsunuz. Bu şekilde bakımını sağlayacağız. Günlük suyunu vereceğiz, gübresini vereceğiz. Bu şekilde orkidenin yavrulamasını sağlayacağız. Bir başka videoda görüşmek üzere.